Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser ve bugün sizlerle çok güzel gerçek yüzler videosu çekeceğiz. Bakın burada bir sürü yeni karakterimiz var. Bunların hepsinin gerçek hayatta nasıl göründüğünü göstereceğiz sizlere, değil mi Sıla?
Evet, bugün Kerem Komiser'le birlikte gerçek yüzler videosu yapacağız. Ben de çok merak ediyorum karakterlerden, karakterlerin gerçek yüzü ne olacak diye.
Heyecanlı mısın Sıla? Ben çok heyecanlıyım açıkçası.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Valla merak ediyorum. Yeni karakterler var bir sürü.
Evet, mesela buradaki dilenci çocuk gibi. Dilenci çocuğu seviyor musun sen?
Dilen çocuk ya seviyorum tabii yani biliyorsun <laughs> fakir falan yani. Değil mi?
Evet, fakir olan herkesi se- severim ben. Fakiri de severim, dilenci çocuğu da severim. Ama arkadaşlar, videoya başlamadan hemen önce yapmamız gereken bir şey var Sıla, biliyor musun sen onu?
Ben de ben de. Neymiş hadi söyle.
Bakın bu arkamda görmüş olduğunuz tabloda herkesin yorumları var. Eğer arkadaşlar sizin de yorumunuz bu şekilde tabloya çıksın istiyorsanız siz de kanalımıza abone olun. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Yani videoya like atın. Bu ikisini yaparsanız kesinlikle yorumunuz bu şekilde tabloya çıkar. Bir sonraki videoda çıkar, değil mi Sıla?
Evet evet yorum yapın ki tabloda isminiz çıksın.
Evet, kesinlikle. O zaman şöyle bir karakterlerimizi gösterelim istersen Sıla. Bakalım burada neler varmış.
Evet.
Zaten dilenci çocuktan bahsetmiştik değil mi?
Evet. Evet Dilen çocuğu biliyoruz. Bu kim?
Evet. Burada Barbie var. Barbie'yi sen tanımıyorsun tabii. Seninle tanıştırayım Barbie. Bak bu Barbie.
Memnun oldum o zaman Barbie ile.
Ondan sonra burada kötü mafya var. Şunun burnuna bakar mısın? Bir tane vurup kıracaksın yani. Ameliyata girecek sonra.
<laughs> Evet evet kocaman bir burnu varmış bunun da.
Evet. Arkamızda yakışıklı güvenlik var arkadaşlar. TikTok izleyenler yazsın. Yakışıklı güvenliği tanıyanlar yazsın arkadaşlar. Burada da gerçek yüzünü göstereceğiz yani bunun, değil mi?
Evet yakışıklı güvenliğin gerçek yüzü nasıl acaba çok merak ettim.
Evet. Sonra burada ben varım. Böyle kızgın halim falan var. Daha sonra burada kim varmış başka? Miray var. Biraz korkmuş gibi sanki, ne diyorsun?
Evet ya niye korkmuş duruyor ki ben anlamadım. Miray teyze normalde çok sevecen bir insan.
Evet, bilmiyorum. Burada da Aslı polis var. Gördüğün gibi polis merkezinin hatunlarından bir tanesi.
Evet. Evet karın yani.
Ondan sonra aynen öyle. Burada da fakir var. Sonra son olarak da çocuğum var. Burada e, bu kediler ne böyle ya?
De, evet, kediler basmış da çocuk niye çıplak?
Ya çocuk ya o bez takmayı çok seviyor. O yüzden de kediler burada ne yapıyor birbirine? Ne yapıyorsunuz kızım? Çıkın çıkın oradan. Allah Allah.
Dur dağıtalım onu. Aa, içeri giriyorlar.
E, dağılın dağılın.
Ya neyse kedili kedili.
Evet, kedili kedili yapalım. Arkadaşlar bu arada kedileri sevenler yorumlara bir yazsın. Kedileri sevmeyenler de yorumlara iki yazsın, tamam mı Sıla? Değil mi?
Evet evet. Sen bir mi iki mi?
Ben kesinlikle bir yazardım. Hatta şimdiden bu kedilere isim koymaya başladım. Bak bu kedinin adı Kuzu oldu, tamam mı? Bak bu beyazlı var ya.
Aha.
O Kuzu oldu. Şu da Luna, bak şu. Bak bu.
Anladım. E, uyuyor yani bayağı isimler.
Evet evet. Neyse o zaman. Şimdi bebek bebek polisten başlayalım o zaman açmaya. Hazır mısın Sıla?
Hazırım. Hadi ilk kim açsın, sen mi ben mi?
İlk ben açıyorum. Ben kendi yavrucağımı ben açarım, tamam mı? Ya kediler sıkıntı oluyor ya.
Tamam, aç hadi.
Vuracağım birazdan bir tanesini yanlışlıkla. Heh.
Ay, a- <laughs>
Bomba gibi bir fotoğraf. Şuna bak ya. Böyle bebek kundağa koymuşlar. Ayakları yok ama bebek bir asker yani bu. Görüyor musun?
Evet. <laughs> Çok komik durmuyor mu ya? Bana çok komik geldi valla.
Evet, çünkü bacakları yok. Bacaklarını kundaklamışlar kaçamasın bir yere diye.
<laughs>
Bebek polis böyle küçükken biz de bunu böyle kundaklardık Sıla. Görüyor musun küçüklük haline?
Evet evet. Valla çok komik ya.
Neyse, sıradakine bakalım. Sırada da fakir varmış. Aç bakalım fakir amcayı.
Açalım şöyle hemen. Hop.
Acaba fakir neye benziyor ya? Bu ne lan? Bu ne böyle? Şuna bak.
<laughs>
Bu TikTok'taki şişko adam değil mi ya? Bu Can Bekuit değil mi?
Evet, o fakir ama benziyorlar yani, baksana.
Ar- Evet, fakir biraz daha şişman olsa benzeyecekmiş. Bu arada arkadaşlar en sevdiğinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Can Bekuit'i de tanıyorsanız yorumlarda yazın ismini, tamam mı? Tamam Sıla gel.
Evet, yazsınlar.
Heh, sırada Aslı polis var.
Şimdi karın var.
Benim karım. Benim karım var. Heh.
Tamam, aç o zaman hadi.
Böyle açalım. Böyle. Aa, bu ne böyle?
Aa, ka- karın neden böyle?
Aa, ne kadar güzel. Ne, çok güzel, çok alımlı bir hatun değil mi? Baksana. Çok güzel bir polis yani bu. Bence.
Yani evet, güzelmiş de ben pek bilemedim ya bunu.
Ne demeye çalışıyorsun sen Sıla? Benim karım hakkında ileri geri mi konuşuyorsun yoksa sen?
Hayır, öyle bir şey demiyorum yani. Senin karınsa iyi biridir herhalde.
Tabii ki de iyi biri. Tabii ki de. Başka nasıl biri olacak? Allah Allah. Şimdi de fakirin karısına bakalım.
Haklısın.
Daha iyi olanı sen seç, tamam mı?
Tamam hadi.
Böyle açalım fakirin karısını da. Miray arkadaşlar değil mi? Heh, işte bu. Evet, hangisi daha iyi sence Sıla?
Hmm. Bence Miray teyze daha şey duruyor yani, bilemedim ki.
Daha tatlı mı duruyor?
Daha böyle tatlı duruyor. Senin karın biraz eee, yani
Yani ne yani, bilemediysen boş yapma, sus yani, Allah Allah.
ya, ya iyi, tamam tamam. Senin karın olsun hadi.
Sırada beni aç hadi bakalım, ben neye benziyormuşum.
Dur açacağım.
Hadi aç bakalım, yakışıklı suratımı bir görelim artık benim ya. Şuna bak, Kıvanç Tatlıtuğ'a benziyorum resmen.
Aa. <laughs>
Değil mi?
Evet. Senin gerçekten gerçek hayattaki halin bu mu yoksa?
Evet bu. Daha önceki videolarda beni yakışıklı güvenlikle karıştırmıştın ama aslında bu gerçek hayattaki halim benim, biliyorsun ki.
Öyle mi? Tamam, öyle olsun bakalım.
Evet. Neyse, sıradaki kötü mafyaya geçelim. Bu burnu kırılmış kötü mafyaya bakalım hemen hızlıca şöyle.
Aç hadi. Aç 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 aç.
Baksana aynısı değil mi ya tam?
Aa.
Tam aynısı bence yani.
<laughs> Bence de bak ikisi de kel yani. Bir, bir değişikmiş.
İk- İkisi de gel, ikisi de gözlüklü. Böyle ikisi de siyah giyinmiş. Aynısı hemen hemen bence.
Bence de ben ben de bayağı benzettim bunu.
Neyse, sıradakine bakalım. Barbie'yi aç bakalım sen.
Açalım Barbie'yi.
Bütün
Barbie ile yeni tanıştım ama.
bütün kızların en sevdiği karakter yani bu, baksana. Filmdeki Barbie'yi koymuşlar.
Aa! Ne kadar tatlı bu. Çok güzelmiş. Ben bunu çok beğendim.
Evet, gerçek hayatta da çok güzelmiş değil mi?
Evet evet.
Şimdi bombaya geliyoruz, bombaya.
Bomba neymiş?
Bomba dilenci çocuk. Dilenci çocuk gerçek hayatta kimdir sence?
<laughs> Ya bilmiyorum ki, küçük bir çocuktur herhalde. Şu tipe baksana, çok masum durmuyor mu?
Açıyorum. Açıyorum şöyle.
Aç bakalım. Aa! <laughs> Dilenci çocuk bu mu?
Aaaa, Korto. Evet, Can ve Kuyt'un yakın arkadaşlarından baksana. Firavun'a benziyor biraz.
<laughs>
Saçları falan da şekil ha, değil mi?
Evet, saçlarını dikmiş bayağı. Ya, ama dilenci çocuk bu mu gerçekten?
Evet, olamaz mı? Dilenemez mi yani? Herkes dilenebilir alnının akıyla.
Ya haklısın haklısın. Yani bilemedim ama
Neyse Sıla'cığım gel şöyle sen. Gel şöyle.
gel, geliyorum geliyorum.
Heh. İşte burada da yakışıklı güvenliğimiz var. Aç bakalım yakışıklı güvenliği.
Dur dur, onu ben açacağım.
Zaten sana açtıracaktım ki.
A, a, tamam olsun. Hop şöyle. A, bakalım.
Yakışıklı güvenlik.
Aa!
O meşhur dansını yapıyor. Şuna bak böyle. Üfürcük alıp atıyor falan keriz gibi.
Evet. A, ama şarkısı yok. Şarkısını da sen bir yapsana.
Olmaz olmaz, ben yapamam. Sen yap.
Ya ben de bilmiyorum ki, neyse o zaman.
Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Artık bu kurabiye adamı da açmaya gerek yok. Bugün yeterince güldük. Kurabiye adama ben bakmam bile. Tamam mı?
Ya niye baksaydık ya, bak üzgün bir değişik duruyor suratı, şuna bak.
Olmaz olmaz. O zaten böyle garip bakıyor. Ondan korkuyorum ben. Kesin rüyamda altıma yaparım.
İyi tamam o zaman. Tamam o zaman ona bakmayalım.
O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın ve de bye.